Yaşam onların da hakkı.
Yaşam onların da hakkı.
Jiyan mafê wa ye jî.
Jiyan mafê wa ye jî. Çapağı var.
Bunlar genelde sahipsiz hayvanlar ve sokakta yaşayan hayvanlar.
Siz onları bulup buraya getirip besliyorsunuz.
Biz bunları alıyoruz, buraya getiriyoruz. Onların aşılarını, bakımlarını, tedaviye ihtiyaçları varsa tedaviye ihtiyaçlarını yapıyoruz. Ondan sonra aldığımız yere tekrar geri serbest bırakıyoruz. Hani az önce dedim ya, biz buraya getirip misafir edip tekrar geri gönderiyoruz. Bizim oradayken bizim göndermediğimiz köpekler de var dedim. Bu ampute hayvanları, bir bacakları sakat olan, kesilen hayvanları burada tutuyoruz, bırakmıyoruz. Sürekli misafirimiz olarak kalıyorlar, anladınız mı?
Bak burada ne yazıyor?
Kafese sokmadığımız sürece size bir şey yapmaz.
Em ji ajala hez dikin. Em ji ajala hez dikin.